Mantık kısmının ikinci parçasıyla devam ediyoruz. Kaldığımız yerden on birinci soruyla hadi başlayalım bakalım. Alya, Eda, Enes arkadaşlarıyla sinemaya gitmişler ve sinema bileti almak için bilet kesesine sıraya girmişler. Sıradaki yerleri hakkında önermeleriyle ilgili önermesinin yanlış, önermesinin doğru olduğu biliniyor. Sırada toplam on kişi olduğuna göre baştan kaçıncı olduklarıyla alakalı hangisi doğrudur diyor. Öncelikle şu verilen iki önermeyi alalım arkadaşlar. Bu önerme yanlış olacakmış. Buradaki önerme de doğru olacakmış. Önce bunları bir seçelim. Şimdi P ya da T parantez ise R'nin değili. Arkadaşlar bu önerme yanlış olacaktı. Bir kere ise de yanlışlık durumu nasıldı gençler? Hatırlayınız. bir ise sıfır olduğu zaman yanlış olması gerekiyor değil mi? Yani şuranın bir olması gerekiyor. Şuranın sıfır olması gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz R'nin değili sıfır ise R önermemiz buradan ne gelecektir? bir gelecektir. P ya da T önermesinin de arkadaşlar buradan bir olması gerekiyor. Ya da durumunda arkadaşlar birbirlerinden ne olması gerekiyor? Farklı olması gerekiyor değil mi? Ya birisi bir ya da sıfır olacaktır ya da sıfır ya da bir olacak ki önermemiz doğru olsun. Bir dursun şimdilik burası. Şimdi ikinci kısma dikkat edelim arkadaşlar. İkinci kısımda da şöyle yapalım. R ise P ve Q önermesinde ne olması gerekiyor? Doğru olması gerekiyor. Arkadaşlar R'miz bir idi. bir ise bir olursa doğruluk değeri bir gelecektir. O zaman P ve Q önermesinin bir olması için arkadaşlar bir ve bir olmalıdır. O zaman P'miz buradan bir gelecektir. Q'muz buradan bir gelecektir. Bakın yani bir ya da sıfırda P'miz bir gelecektir. T'mizin de buradan ne olması gerekiyor arkadaşlar? sıfır olması gerekiyor. Bakın ee, T haricinde geri kalan her birisi doğru olacaktır. Şimdi o zaman bir sıralama yapalım. Şöyle on kişi varmış. Alya beşten baştan beşincidir. O zaman hatta şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beşinci sırada Alya olsun arkadaşlar. Eda sondan beştir. O zaman altı şuraya Eda olması gerekiyor değil mi? yedi, sekiz, dokuz, on. Eda sondan beşinci bakın arkadaşlar. Enes ile Eda'nın arasında bir kişi vardır. Arkadaşlar şimdi Enes ile Eda'nın arasında bir kişi olacak. Şöyle düşünmemiz lazım bizim. Enes ya burada olması gerekir ya da Enes'in burada olması gerekir ki değil mi? Eda ile arasında bir kişi olsun. Enes baştan dördüncüdür. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Bakın Enes baştan dördüncü olamaz. O zaman Enes nerede olması lazım? Enes'in burada olması lazım. Şimdi buna göre buna göre Alya beşinci sırada. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın A ve E seçeneklerinde zaten direktmen çıkıyor. Eda altıncı sıradadır arkadaşlar. Enes de bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıradadır. sekizinci sırada olacak arkadaşlar. Eda altıncı sırada olacak. Şıklarda arkadaşlar burada bir basım hatası olmuş. Şuranın altı olması gerekiyor. Alya'nın beş, Eda'nın altı, Enes'in sekizinci sırada olması gerekiyor. Cevabımız Edirne olacaktır diyoruz gençler. Evet, on ikinci soru. Babası Berkay'a sınıfı geçersen sana bisiklet alırım önermesini ifade ederek söz vermiştir. Hangilerinin gerçekleşmesi durumunda Berkay'ın babasının önermesi yanlış olur? Bakın geçersen diyor. Yani bir ise ifadesi var. Babasının önermesinin yanlış olmasını istiyoruz. Doğruluk değeri sıfır. İse de ne olması gerekiyordu arkadaşlar? bir ise sıfır olması. Yani babası sınıfı geçersen doğru olacak. bir. E şuranın yanlış olması gerekiyor. Bunun tersi ne olacak o zaman? Sınıfı geçersen bisiklet almaz. Babasının önermesi yanlış olur. Cevap bir olacaktır arkadaşlar. Diğerlerinde de Berkay sınıfı geçemez. Babası bisiklet alır. Geçer olacak. Sınıfı geçer olacak. Diğerleri zaten geçemez dediği için yanlış oluyor arkadaşlar. Evet. on üçüncü sorumuz. Şimdi on üçüncü soruda da şöyle diyor. Deniz öğretmen öğrencilerinden Büşra'yı tahtaya kaldırıyor. Önermesinin en sade halini bulmasını istiyor. Sorunun çözümü için aşağıdaki adımları izliyor. Hatasını olduğunu söylüyormuş. Kaçıncı adımda hata yapmış? Pekala, gelin beraber bakalım o zaman. Ee, hangi adımda hata yapmış arkadaşlar? Şimdi diyor ki ise var. Şimdi ise de şöyle bir şey yapıyorduk arkadaşlar. P ise Q ifadesini şimdi ise de biz bunu ne yapacaktık? V ve Y'ye çevirmemiz gerekiyor değil mi? Bunu hemen bir kuralını hatırlayalım. Neydi bu arkadaşlar? Birincinin değili veya Q olması lazım. Bunu yapması lazım. Evet. Birincinin değili veya Q, yani aynısını almış. Birincinin değilini alacağız. İkinciyi aynen alacağız. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Arkadaşlar o değil ifadesi, bunu içeri dağıtmamız lazım. Yani P ve Q'nun değili şöyle bir ifade varken bunun üstünü aldığımız zaman bunu içeri dağıtınca ne oluyordu? P'nin değili veya değilinin değili Q olması lazımdı. Bakın burada ne olmuş? V veya olmamış, yanlış olmuş arkadaşlar. İkinci adımda bir hata söz konusudur. V'nin veya olması gerekiyordu gençler. Evet, on dördüncü soru arkadaşlar. on dördüncü soruda ne demiş? Yukarıdaki kartlarda Beril, Sena, Umay, Alper, Berk oyun oynayacaklardır. Bu kartları bir torbaya atıyorlar. Her biri torbadan iki kart çekiyor ve önermeleri veriliyor. Önermesinin ikisinin yanlış, diğerlerinin doğru ve şu önermenin de yanlış olduğu söylüyor. Arkadaşlar önerme yanlış olan önermeyi bir yazalım. P ve Q ise R veya S önermesinin yanlış olması gerekiyor. Doğruluk değeri sıfır. Şimdi pekala biz bu önermenin yanlış olduğunu biliyor isek arkadaşlar önermemizin yanlış olması için bir ise sıfır sıfır olmak zorunda değil mi? Yani bu ifademizin bir, bu ifademizin sıfır olması gerekiyor. P ve Q ifadesinin bir olması demek ikisinin de ayrı ayrı bir olması demektir. Arkadaşlar P ifademiz bir doğrudur. Q ifademiz bir doğrudur. Bakın ikisi yanlış. Diğerleri doğru olacaktı. İki tane doğruyu bulduk zaten. Ee, R veya S ifadesinin de yanlış olması gerekiyor. Veya da arkadaşlar ikisinin de yanlış olması gerekiyordu. R yanlıştır, S yanlıştır. İkisinin yanlış olduğu yeri de bulduk. O zaman T'nin de doğru olması gerekiyor. Şimdi önermelerimizi bir yerine yazalım arkadaşlar. Beril'in çektiği iki kart çiçek resimli. Bu doğrudur. Çiçek resimli olan arkadaşlar şunlara o zaman Beril, Beril diyeceğiz. Sena'nın çektiği kartlardan biri kelebek, biri balıktır. Sena bir kelebek, bir balık. Berk'in çektiği iki kart kuş resmidir. Şu Berk, şu da Berk olacak arkadaşlar. Tamam, diğerlerine geldik. Umay'ın çektiği kartlar aynı resimde değildir. Bu yanlıştı. O zaman aynı resimde olması lazım. Arkadaşlar geriye aynı resimde olan iki tane ne kaldı? Kedili olan kaldı. O zaman Umay kedili olanları seçmiş oluyor. Alper'in çektiği kartlardan biri Umay'ın çektiği kartlarıyla aynı resimdedir. Aynı resimde değildir. Alper'e de geriye kelebek ve ne kalmış oluyor? Balık kalmış oluyor arkadaşlar. Peki e, Umay ile Alper'in seçtiği kartları soruyor. Alper'de iki tane kedi var. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Pardon, Umay'da iki tane kedi var. Alper'de kelebek ve balık var arkadaşlar. Şıklara bakacak olursak Umay iki tane kedi olacak. Alper'de kelebek ve balık olacak. Yani D seçeneği gelecektir arkadaşlar. Evet, soru on beş. Ee, yerine gelmesi gereken doğruluk değerleri sırasıyla arkadaşlar bakın. Gayet de e, basit, kolay da bir soru. P'yi vermiş. P'nin değil. birin değil nedir? sıfırdır. A yerine sıfır gelmesi gerekiyor o zaman. Ee, sonra arkadaşlar bakın sıfır ve bir vermiş. P'nin değil, sıfırın değil bir. B'nin ne olması lazım? bir olması lazım. Sırasıyla yazıyorum. sıfırı biri bulduk. C'ye bakalım arkadaşlar. Bakın Q'nun değili. Q'muz sıfır. Değil ne? bir. C'miz de bir gelecektir. D'ye bakalım arkadaşlar. Q'muz sıfır. Q'nun değili bir olması lazım. bir gelecek. E'ye bakalım arkadaşlar.
Q ancak ve ancak P'nin değili. Q'muz nedir arkadaşlar? sıfır ancak ve ancak P'nin değili nedir? sıfırdır arkadaşlar. Ee, şimdi E seçeneğinde de arkadaşlar ancak ve ancak var. Burada da ne olması gerekiyordu? Aynı olursa doğruluk değerinin bir olması gerekiyordu. O zaman E'mizin de bir olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, A, B, C, D, E. Bir de F'miz var. F'miz de en sonda. Arkadaşlar Q'muz. Q'muz nedir burada? sıfırdır. sıfır ancak ve ancak P'nin değili. P'nin değili nedir? birdir. Burada da arkadaşlar sonucun ne olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. Aynı olanlar doğru, farklı olanlar yanlış gelecekti. O zaman baştaki ve sondaki yanlış, ortadakilerin her birisi doğru olacaktır. Cevabımız B seçeneği olacaktır gençler. Evet, geldik on altıncı soruya arkadaşlar. Bir lisede okuyan Emre, Kayra ve Eda matematik sınavından yetmiş, seksen, doksan puanlarından birini almışlardır. Bu öğrencilerin matematik sınavıyla aldıkları puanlar önermeleri verilmiştir. Önermesinin yanlış olduğuna göre aldıkları puana bakalım hemen. P'nin değili ise arkadaşlar R veya Q'nun değili bu ifadenin yanlış olması gerekiyordu. İse de nerede yanlış olması gerekiyor? Nasıl yanlış olacaktı? bir ise sıfırın yanlış olması gerekecekti. O zaman P'nin değili bir ise arkadaşlar P'mizin doğruluk değeri sıfır olmak zorundadır. Evet, diğer tarafa geldiğimiz zaman R veya Q'nun değili ne olacaktı arkadaşlar? sıfır olacaktı. Veya da ikisinin de sıfır olması lazım. Yani direktmen R buradan sıfır gelir. Q'nun değili sıfır ise Q da buradan bir gelecektir. Arkadaşlar Q doğru. Kayra doksan puan almıştır. Bakın doksan puan almayanlar gider. Kayra doksan puan aldı. Diğerlerinin yanlış olması gerekiyor. Emre yetmiş puan almıştır diyor. Emre yetmiş almadı o zaman. E zaten geriye ne kaldı ki? doksanı Kayra aldı. Emre de yetmiş almadığına göre Emre'nin ne alması lazım? seksen alması lazım. Emre seksen alacak arkadaşlar. Kayra doksan alacak. Eda seksen almıştır. Yanlış. Geriye ne kaldı? Eda'ya da yetmiş puan kaldı. Cevabımız Bursa olacaktır yine. Evet. Annesi Ali'ye marketten peynir ya da süt ve ayçiçek yağı ya da zeytinyağı almasını söylemiştir. Ali marketten nasıl bir alışveriş yaparsa aynısını söylediğini yapmış olur. Arkadaşlar ya da dediği için herhangi bir tanesini alabilir. Bunlardan bir tanesini V diyor. Bak bunlar bundan bir tanesini, bundan da bir tanesini aldığı zaman ama ikisini beraber, yani nasıl? Peynir bir taraftan alabilir. Diğer taraftan ayçiçek yağı alabilir.
İki farklı kısımdan birer tane muhakkak alması gerekiyor. Peynir ve süt alıp ayçiçek yağı ve zeytin almazsa olmaz. İki ayrı taraftan da birer tane alacak. Sadece zeytinyağı alırsa olmaz. Ayçiçek yağı ve zeytinyağı alıp peynir ve süt almazsa olmaz. Peynir ve ayçiçek yağı alıp bakın buradan bir tane buradan bir tane aldı. Çok güzel. Süt ve zeytinyağı almazsa olabilir. Bu doğrudur. Süt ya da zeytinyağı alıp süt ya da zeytinyağı değil süt ve zeytinyağı alacak. Peynir ve zeytinyağı almazsa değil ya da değil arkadaşlar, orada V olmak zorundadır. Neden V olmak zorundadır? Buradan bir tane buradan bir taneyi V ile bağlamış. Orada V ile bağlaması lazım. Bu da yanlış olacaktır. Cevabımız Denizli geliyor gençler. Evet, soru on sekiz. Hızlı geçtik. Ercan almayı ertelediği bir kitap ile ilgili aşağıdaki bileşik önermeleri ifade ediliyor. Bileşik önermeler hangileri birbirine denktir diyor. Arkadaşlar pekala. İndirime girme durumuna P diyelim mesela. Kitabı alma durumuna, durumuna da Q diyelim. Diyor ki kitap indirime girerse P ise Q. Değil mi? Ee, bize bunu söylüyor. Bu ifadede neye denkti? P'nin değili veya Q olacaktır. Birinci durum bu. Kitap indirime girmezse P'nin değili S kullandığı için kitabı satın almam Q'nun değili geliyor. Arkadaşlar bunu da hemen çevirelim. P veya Q'nun değili oldu. Bakın bu ikisi birbirine denk gelmedi. Kitabı satın almazsam kitap indirime girmez. Arkadaşlar önce satın almazı kullandığı için Q'nun değili ise indirime girmez. P'nin değili olacaktır. Bakın bunu da hemen yaptığımız zaman neye denktir? Veya'ya çevirelim. Q veya P'nin değili. Bakın hala e, ne oldu arkadaşlar? Burada herhangi bir e, ha ikisi aslında denk geldi. Bir de dördüncüye bakalım. Kitabı satın almazsam Q'nun değili kitap indirime girer P. Bunu da hemen doğruluk değeri arkadaşlar. Birincinin tersini alacaktık. E, veya P. Bakın şimdi dikkat ederseniz veya olduğu için birinci ve üçüncü seçeneklere dikkat ederseniz veya da yer değiştirme e, özelliği vardı arkadaşlar. Bunlar yer değiştirebilirler. O zaman bu ikisi birbirine denk gelmek zorundadır. Hangisi? bir ve üç birbirine denktir arkadaşlar. Pekala, soru on dokuz. Diyor ki önermelerin hangileri doğrudur? Önce önermelerimize bir bakalım. Şu rengimizi bir değiştirelim. Biraz da kırmızıyla yazalım arkadaşlar. Değişik değişik renklerle yazalım. Çok da değişik yapmıyoruz. Aslında mavi kırmızı.
Şimdi diğer soruda da diyor ki tüm asal sayılar tek sayıdır. Tüm asal sayılar tek değildir. Asallardan hatırlayın iki çifttir. O zaman bu yanlıştır. P'miz sıfır. Ee, tüm doğal sayılar pozitiftir. Arkadaşlar sıfır var. sıfır ne pozitif ne negatiftir. Yanlış. En küçük asal sayı birdir. En küçük asal sayı neydi arkadaşlar? Evet, ikidir. Güzel. Bu da yanlıştır. P, Q, R üçü de yanlış oldu. Doğruluk değerinin sıfır olmasını istiyoruz. Şimdi sıfır ise sıfır. Arkadaşlar ise de ne olacaktı? bir ise sıfır, sonuç sıfır. O zaman sıfır ise sıfır olduğu zaman doğruluk değeri bir olur. Doğruluk değeri sıfır değildir. Bunu istemiyoruz. P ise R. sıfır ise sıfır. Parantez içerisinde ise sıfır. sıfır ise sıfırın doğruluk değeri birdir. bir ise sıfır oldu. Bunun doğruluk değeri de sıfır olacaktır. Evet. Bu aradığımız şeylerden bir tanesi. Üçüncüye bakacak olursak arkadaşlar ya da olduğu zaman sıfır, bunu şöyle yazalım. sıfır ya da sıfır ve ya sıfır. Ya da olduğu durumda arkadaşlar bir ya da bir ya da sıfır olursa doğruluk değeri birdi. sıfır ya da bir olduğu zaman doğruluk değeri pardon doğruluk değeri yine bir gelecekti. Farklı durumlarda doğruluk değeri bir olacaktı. Arkadaşlar aynı durumda sıfır olması lazım. sıfır veya sıfırın doğruluk değeri de sıfır olacaktır. Bu da doğrudur. Aradığımız şey bu, bu da doğru oldu. Sonuncuya bakacak olursak arkadaşlar sıfır ve sıfır ise sıfır. sıfır ve sıfır sıfırdır. sıfır ise sıfır. Bunun doğruluk değeri de bir gelecektir. Aradığımız şey ikisinin de sıfır olmasıydı. Yani iki ve üç gelecektir gençler. Evet arkadaşlar. Geldik yirminci soruya. Ali, Bayram ve Cemal'in her birinin bir kitapçıdan aldıkları A ve B kitapları ile alakalı önermeleri veriliyor. Yukarıdaki önermeleri yanlış olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Bu önermeler yanlışmış arkadaşlar. Pekala. Ee, şimdi e, Ali A ve B kitabını okumuştur. Bayram A veya B kitabını okumuştur. Cemal A ya da B kitabını okumuştur. Arkadaşlar A veya B kitabını okumak demek A kitabını okumak, B kitabını okumak, A kitabıyla B kitabını beraber okumak demek değil mi? Yani e, bunlardan herhangi bir tanesi e, olabilir. Veya B dediği zaman bu üç durumda olacaktır. Bir de hiç kitap okumama durumu var. Şimdi A veya B kitabını okudu dediği zaman bize A kitabını da okumuş olabilir sadece. B kitabını da okumuş olabilir. A ve B kitabını aynı anda da okumuş olabilir demektir bu. Pekala. Bunlar yanlış diyor.
Bunlar yanlış olduğuna göre yani şu üçünden hiçbir tanesinin aslında olmaması gerekiyor değil mi? A veya B kitabı üçünü de sağlayacaktı. E yanlış olduğuna göre hiçbirini sağlamayacak. Bayram A ve B kitabını okumuştur diyor. Bayram okumamıştır arkadaşlar. Yanlış çünkü bu üçü de olmayacak. Cemal'de de aynı şekilde ya da veya fark etmiyor dikkat ederseniz. A kitabını okumuş, okumamıştır. Hiç olması lazım. Yanlış çünkü bu da. Bayram A kitabını okumamıştır, okumuştur diyor yanlış. Cemal B kitabını oku- okumamıştır arkadaşlar. Yanlış dediği için bunlara geriye sadece hiç seçeneği kalmıştı. Hatırlarsanız Ali B kitabını okumuş. Arkadaşlar A ve B kitabını okumuştur dediği zaman bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Yani ikisini aynı anda okumamış. Bunu biliyoruz sadece. İkisini aynı anda okumadıysa bu vatandaş hiç kitap okumamıştır. A kitabını okumuş olabilir, B kitabını okumuş olabilir. Bakın ikisini aynı anda okumadıysa hiç kitap okumuştur. A kitabını okumuştur, B kitabını okumuştur. B kitabını okumuş, A kitabını okumamıştır. Olabilir. O zaman E seçeneği doğru olabilir. Pekala. yirmi birinci soruyuz arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? Ee, fiyatlar verilmiş. Emre Bey fiyatları toplam on T L'yi geçmeyecek şekilde bu manavdan birer kilogram meyve alacaktır. Pekala. Emre Bey'in alışverişiyle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Kesinlikle yanlıştır. Şimdi on T L'yi geçmeyecek arkadaşlar. Ayva veya muz ve elma veya portakal alır. Ayva veya muzdan bir tanesini seçelim ama on T L'yi geçmeyecek. Mesela ne alayım? Ayvayı alalım arkadaşlar. sekiz lira. Elma veya portakal. Elmayı da portakal da seçsek arkadaşlar dikkat ederseniz sekiz artı beş ya da dört geliyor. on T L'yi geçiyor. Alamaz. Parası yetmez. Fakir. on T L artık. Peki. Elma ve armut alır. Bak elma ile armut ve dediği için ikisini beraber alacağız. yedi lira buraya verdik zaten. İse portakal alamaz. Portakalda beş lira. Alamaz. Doğrudur. Değil mi? Sonra ee, portakal ve ayva almaz ise portakal ve ayva almaz ise portakal ve ayvayı almadık arkadaşlar. Tamam, bu ikisini almadık. Armut ve muz alabilir. Armut ve muzun fiyatlarına bakarsak dokuz lira. Evet, bu sadece bu ikisini alabilir. Doğrudur. Elma ya da portakal alır ise armut alır. Elma ya da portakal. Elma ya da portakaldan bir tanesini alalım arkadaşlar. beş lira ya da dört lira. Aldığım zaman armut da alabiliriz. Şimdi portakal alsak mesela beş lira, e, armut da alabiliriz. Armut da kaç lira? üç lira. Alabiliriz. Doğru. Elma veya ayva almaz ise portakal ve muz alır.
Portakalla muza dikkat ederseniz ikisi de on bir lira. Portakal ve muz ikisini de aynı anda al diyor. Alamaz, yanlış. O zaman bizim A ya da E seçeneğin bir tanesinde hata yaptık. Ayva, A'ya bir daha bakalım arkadaşlar. Neye yanlış yaptık? Ayva veya muz veya ve elma veya portakal. Biz seçeneklerden bir tanesini değerlendirdik. Şöyle düşünelim. Veya dediği için mesela bir tanesi farklı bir tanesi olsa ayva alsa, mesela ayvaya da muz dedi. Biz ayvayı aldık. Mesela muz alsak altı liramızı buraya veririz. Ve elma veya portakal. Elma veya portakal arkadaşlar. Mesela buradan da elmayı alırsak dört lira da buradan olur. on lira alabiliyor. Bak seçeneklerin içerisinde bir tanesinde muz ve arkadaşlar elmayı ikisini alabiliyor. Alır. O zaman doğru. Biz bir tanesini düşünüp yanlış dedik. Orada biz düştük. Siz düşmeyin gençler. O zaman E seçeneğinde alamayacaktır. Var mıdır burada anlaşılmayan bir şey gençler? Pekala. Devam edelim ve mantık kısmının son kısmına geldik arkadaşlar. Son kısımda da şöyle diyor. P Q önermelerini vermiş. Önermesinin karşıt tersi. Karşıt tersi ne olacaktı arkadaşlar? Hem yer değiştirecekti hem de ee, terslerini alacaktık. Değil mi? P ise Q'nun karşıt tersi, Q'nun değili ise P'nin değili olması lazım. Q'nun değili A eşittir sıfır ve B eşittir sıfır. A eşit değildir sıfır. A eşit değildir sıfır. E, ve diyor arkadaşlar veya B eşit değildir sıfır ise ise ne var? Q'nun değili. Q'nun değili A kare artı B kare eşittir diyor. Eşit değildir sıfır olacaktır. Arkadaşlar bunu sağlayan seçeneğe dikkat ederseniz hangi seçenekte var? E seçeneğinde var. E ve D birbirine çok yakın. Birinde V birinde veya diyor. Tersini aldığımız için veya olması lazım. Cevabımız Edirne gelecektir. Evet, mantık kısmını böylelikle bitiriyoruz arkadaşlar. Mantıktan sonraki gelecek kısım arkadaşlar kümeler kısmı videolarıyla, kümeler kısmının sorularıyla bir sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşürüz gençler.